Ne oluyor abi? Niye durduk yani?
Abiler ne oluyor aşağıda ya?
Hiçbiriniz yapmıyorsunuz.
Teker teker!
Efendim abi.
Sen değil! Biri bana neden durduğumuzu anlatabilir mi? Stop etmeden önceki sesler neydi be?
Motor abi şimdi piston abiyle aramızda bir communication problemi oldu biliyorsun ya. Valla. Abi şimdi ben fabrikten böyle çıkmadım biliyorsun. Piston dönecek ben döneceğim pistona. Piston dönecek ben döneceğim şafta. Ama baksana abi şu şafta. Şaftı kaymış garbimi.
Abi selam, ne yapıyorsun?
Oğlum ben seni nasıl döndüreceğim? Ben basacağım sen döneceksin de biriniz de demiyor. Piston abi o kadar mesaimiz var. Sen içeride ne yapıyorsun? Bir derdin var mı? Yağın var mı?
Abi ben ne yaptım?
Ben hepinize söylüyorum güzel kardeşim. Yağın var mı diye sordunuz mu mesela hiç? Hiç rahatsız olmuyor musunuz?
Abi yağımız var ya işte. Geçen hafta aramıza bir arkadaş katıldı. Aha bak arkanda.
Oğlum sen buna yağ mı diyorsun? Buna viskoziten ne diyorum? Bana kartvizit mi lazımdı abi diyor. Gerçi hata sende de değil. Bunu bize getiren de.
Tamam be tamam, ne yapalım yani şimdi, ne yapalım? Yaptık bir hata, ben de pişman oldum. Biraz daha dayanın, değiştireceğim.
Aracınızın en önemli parçası olan motorunuzun ömrünün yanlış yağ seçiminden ve kullanım hatalarından kaynaklı olarak kısaldığını ve bunun en önemli sebeplerinden birinin de aracınıza en uygun motor yağını kullanmamak olduğunu biliyor muydunuz? Artık biliyorsunuz. Opet Madeni Yağları kullananlar için
Motorda her şey yolunda.